Kamera nerede? Keçi misin sen ya? Keçi. Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Snipperclips.
Egemen Kaan vallahi bayılıyor. Başımın etini yedi. Ben Snipperclips istiyorum dedi. Sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Yorum yazmayı da unutmayın. Orada hala abone olmayanlar var. Ne yapsınlar oğlum, sen biraz anlat.
Abone olun. Zile de basın. Her ne zaman video atarsak gelsin diye mesaj. Hem de like da atın. Bu videoya bence 100.000 like gelsin.
Bence de o abone ol butonu gri olsun değil mi? Öyle kırmızı kalmasın değil mi oğlum?
Evet.
Sizlerden süper beğeni bekliyoruz. Snipperclips oynayacağız. Evet, ben ne oynuyorum? Ben telefonumla oynayacağım.
Hayır.
Almışsın iki kumandayı da yine. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki bölüm çektik bilmeyenler için. Önceki bölümleri de mutlaka mutlaka izleyin. Noisy Notebook. Noisy gürültücü defter diyor. Allah Allah, neymiş o bakalım. Retro Reboot. Aa, bu tarafa geç. Hayır, sen yanlış yaptın. Şimdi okey dedik ve bakalım neymiş. Ha bu bölümleri oynuyorduk. En son new new yazıyor orada bir tane. Ha, onu oynamadık mı?
Burayı oynamadık. Buradan başlayacağız.
Tamam, bas bakalım. Shape Match 2. Şimdi şekilleri birleştirmemiş galiba. Bu arada gittikçe zorlaşıyor oğlum ya. Çok zor olacak artık yavaş yavaş. Bakalım çözebilecek miyiz? Aa, ben sarıyım pardon. Al bunu sen al. Ben pembe olacağım, pembe. Pembe. Bak benim gamepad'im de pembe gibi. Bak şimdi hazır mısın? Çok easy bu be. Bak buraya direkt gel. Sen de dön. Aa, ekstradan kesmemiz gerekecek birbirimizi. Şimdi sen bak sen ne yap biliyor musun? Bu tarafa dön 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 dön. Dön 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 dön. Hayır, öbür türlü dön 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 dön. Tamam dur, tam düz dön, dön yani. Biraz daha biraz daha biraz daha tamam. Eğil şimdi birazcık. Anladın mı? Benim oramı keseceksin sen şimdi. Şu altta kalan şu bölümünü şöyle keseceksin. Egemen Kaan sinsi sinsi geldi. Kırptı beni. <laughs> Gıdıklandı birazcık benim. Evet oradan kes. Haşırt yap. Hışırt yap. Haşırt yaptı. Şimdi seni ben nasıl keseceğim?
Şimdi beni aynı şekilde.
Ha, şimdi sen de dönmen lazım ha bu tarafa. Anladın mı o kare olan yer? Ha, öyle olacak. Yukarı biraz.
Dur bir.
Şimdi evet Egemen Kaan ayarlıyor, ayarlıyor. Biraz daha dönmen lazım galiba. Tamam, ben de şöyle döneyim şimdiden. Ben de şöyle yaparsam eğer.
Şöyle duruyordun değil mi?
Hazır mısın? Tamam, hazır mısın? Bak şimdi bak. Hop, eğildim yere. Merhaba Egemen Kaan. Senin ayakları mı?
O tarafa değil, o taraf değil, o taraf.
Senin ayakların mı kokuyor?
Sakın o taraf. O taraf.
Senin ayakların mı kokuyor?
Kes, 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 kes.
Ha? Neyle kesiyordum? Şu mu? Şu tuş mu?
Şu taraf, şu taraf.
Tamam. Hangisi? Şu.
Şu.
No! Ve kırptım seni. Şimdi dur bir daha kırpacağım. Buradan böyle kırptım seni. Şöyle tam ayarlayabiliyor muyum? Dur gitme. Gitmesene pembe. Pembiş. Pembiş niye gidiyorsun?
Ben kıpırdamıyorum.
Dur ben şöyle durursam bir durabilsem. Kırptım seni. Tamam oldu bence. Şöyle döneyim şimdi. Dur şöyle döneceğim.
Sen de kendi yerine geç.
Tamam gittim.
Dur bir.
Yes!
Great work! Great work! İşte bu. Çözüyoruz bulmacaları. Bunlar bizim için easy peasy. Sizler de çok seviyorsunuz Snipperclips'i. Teşekkür ediyoruz o yüzden hepinize. Cansınız, iyi ki varsınız. Ve ready to go. Ready and... Gene mi basketbol?
Ha. Hayır, basketbol değil.
Aa, bowling bu sefer. Oy! Kafana çok sert ya bowling. Ama böyle olmaz, dur. Benim seni kesmem gerekecek.
Kendim yapabilirim.
Hayır, yapamazsın.
Kendim yapabilirim.
Seni shape'lemem lazım. Shape'leyeceğim seni. Tam gel hadi deneyelim. Tam deneyelim.
Beni kapla, beni kapla.
Ne demek kapla?
Kapla da yani işte.
Ha dur, o zaman şöyle yaparsam seni kaplayabilirim ben. Aa, çok basit olacak. Hazır mısın? Sen düz dur, sen düz dur. Sen düz dur.
Hayır.
No. Ha tamam tamam öyle dur. Tamam öyle dur.
Dur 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 dur.
Seni kaplayayım mı? Dur ben bak şimdi seni kaplayacağım, dikkat.
Dur bir.
Hazır mısın? Bak şimdi.
O taraf değil, o taraf değil, o taraf değil. Ya da yap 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 yap.
Hey hey, Egemen Kaan'ın beni kestin.
Ay yanlışlıkla kestim, yanlışlıkla kestim.
Beni kestin. Elma gibi kırtlattın beni. Oy. Dur. Şimdi ben böyle eğileyim. Tamam mı? Sen gel şimdi. Üste çık. <laughs> Bowling topunun suratına bak yalnız.
Çıkamıyorum.
Yukarı.
Hayır o, hayır o benim.
Yukarı yapsana şöyle. Şöyle yukarı yap. Olmuyor mu?
Çıkamıyorum.
Aa, o zaman tamam. Şöyle yapayım.
Dön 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 dön.
Dur şöyle yapayım. Ha?
Şöyle dön.
Zıpla. Ben seni havadayken döneceğim. Olmadı. Dur şöyle.
Ya dön dön.
Ha tamam şöyle döneyim.
İşte öyle.
Tamam zıpla üstüme.
Ay yanlışlıkla seni kestim.
Hayır. Geri kesti beni Egemen Kaan. Ha atacağız. Hazır mısın?
Hayır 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 hayır.
Zıpladım. Ha ben aldım topu.
Öyle yapma. Öyle yapma.
Ben aldım topu.
Öyle yapma. Ama olmayacak, olmayacak.
Bu tarafa gidelim. Olacak. Dur bak şöyle yaparsak. Zıpla deyince sen zıpla, tamam mı?
Olmayacak.
Bak ben yapacağım. Baba yapacak. Hazır mısın? Zıpla deyince zıplayacaksın, tamam mı? Biraz daha gidelim şöyle. Biraz daha git bu tarafa doğru. Bir sağa doğru, sağa doğru. Evet, evet tamam. Dur çok gitti. Tamam. Hazır mısın? 1 2 3 deyince zıplayacaksın. 1 2 3 zıpla.
Ya olmuyor ya, ama ben atmalıyım, ben.
Tamam sen at, tamam nasıl atacaksın al. Şimdi ben biraz yukarı kalkacağım. Sen de biraz yukarı kalk. Şimdi bu tarafa doğru dön biraz.
Atla atla atla.
Ama o kancam var senin. Bir de dön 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 dön.
Atla atla.
Sen dön, sen dön.
Döndüm.
Zıplıyorum, bu kadar zıplıyor. No!
Ya hayır hayır hayır.
Aa, <laughs> beni aldın götürüyorsun oraya. Suratları çok komik oluyor. Ne yapıyorsun sen, ben de yaparım. Öyle öyle öyle. Dur aklıma fikir geldi. Aa, ne yaptın? Kestin beni, paramparçık ettin. Paramparçık oldum. No! Biraz önce yaptığımız oluyordu. Onu bir daha deneyelim, tamam mı? Hani bayağı yükselmiştik. Eğil şimdi, eğil. Tamam ben senin oraya geliyorum yavaş yavaş. Biraz yükseldim. Biraz zıpladım. Evet. Şimdi sen kalk, tamam. Bu çok yakındı. Bu çok yakındı. Burada eş zamanlı zıplayıp. Evet tam öyle dur. Öyle dur. Tamam ben şöyle yaptım. Bekle bekle. 1 2 3 deyince zıplayacağız. Hazır mısın? 1 2 3 zıpla. Yes! İşte bu! İşte bu! Oldu mu?
Evet.
Aa, işte bu kadar. Great work! Allah'ım bir saattir uğraşıyoruz oğlum. Çaktırtma. Çaktırma. Bir saattir <laughs> uğraşıyoruz oraya. Devam ediyoruz bakalım. New. Allah'ım bitmiyor bu new'ler ya. New.
Dur bir, dur bir, dur bir. Ben seçeyim.
New. Tamam sen seç hadi bakalım. Firefly. Hangisi o?
Şuraya seçeyim.
Sharpen up. Sharpen up yapıyoruz bakalım. Keskinleştir yukarıyı.
Ay yanlışlıkla ona bas.
Ready go. What? Aa, orada şey var. Kalem tıraş var. Yukarıda şey var. Ona zıplayabilmen lazım. Yes. Oy dur.
Tutmalısın, tutmalısın.
Ay, ama ne bileyim ben. Bir daha bir daha. Yolla. Ha benim onu tutamam ki onu. Beni kesmen lazım. Azıcık sharp şey yapman lazım beni.
Dur bir.
Şöyle.
<laughs> İkimiz de dönüyoruz.
Tamam tamam gel. Pırtla beni, pırtla beni.
Ama
Kırtla, kırtla beni. Kırtla. Ama öyle durur mu acaba? Durmaz. Kanca gibi bir şey olması lazım.
dur bir, dur bir, dur bir.
Bak.
Hadi dur, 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 dur.
Tamam durdum, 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 durdum. Durdum. Evet. Olmaz ki öyle oğlum. Bence olmaz öyle. Bence boşa yapıyorsun. Bence kalemin içine girebileceği gibi küçük bir dikdörtgen yapmamız gerekiyor gibi geldi bana. Evet, Egemen Kaan beni kırktı. Evet, o kalem orada durur mu? Bakacağız. Evet, yolla gelsin bakayım. Hayatta durmaz o kalem orada babam. Azıcık fizik biliyorsam. Duruyor ama kayıyor ki.
O tarafa gidersen oraya gidecek.
Ha, dur şöyle yapsam.
Hayır o tarafa değil. Sakın o tarafa gitme.
Oğlum ama alamıyorum ki kalemi. Baksana. No!
O zaman gene.
Tamam o zaman dengede mi getirmeye çalışacağım? Bana mantıklı gelmedi. Yolla gelsin bakayım. Hop. Bu tarafa birazcık. Evet böyle böyle getirebilirim belki. Böyle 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 böyle. Ne yapmaya çalışıyorum bu arada ben? O kalemi ne yapacağım ki? O da var.
Almalısın kamerayı.
Kameraya mı?
Hayır. Kalemi almalısın ve kesmelisin.
Alıp ne yapacağım? Nasıl kesmeliyim?
Hayır.
Hayır ters oldu. Kalem tıraşa.
Ha!
Daha yeni anladım oğlum. Kalem tıraşa sokacakmışız kalemi. Dur tamam onu hallederiz hallederiz.
Dur bir. Olur, olur, olur.
Hallederiz. Bak şimdi bak.
Olur.
Ben halledeceğim bak.
Gerçekten olur.
Ben onu saçmalayıp saçmalayıp halledeceğim. Hazır mısın? Bak. Ben öyle değil. Bırak bana. Babaya bırak. Babaya bırak halletsin. Babaya bırak halletsin. Kalemin ucunu ne yaptın ya?
Tamam.
Bak şimdi. Bak. <laughs> Dur. Boing. Dikkat. No. No no no. Kalemi nasıl? Tamam ya yeni kalem alalım ya. Niye uğraşıyorsun ki? Boş ver. Tamam yeni kalem gönder bana. Anladın ne yapacağım şimdi artık. Ne yapıyorsun? Ah, kırktın beni.
Heh.
Evet ne yapacağım şimdi ben? Kalem gene durmayacak ki orada. Gene durmayacak o kalem.
Dur, dur.
Durmaz. İmkan yok. Bak gene aynısı. Fark eden bir şey yok. Bak gene denge yapmam gerekiyor benim.
Dur bir, dur bir.
Aa! Oldu galiba. Dur bakayım.
Oldu. Tek it, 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 it.
Dur tamam bir dakika aklıma fikir geldi.
Evet, it, it.
Tamam dur oğlum iteceğim. Çekil.
Dur. Yes! Aferin oluyormuş, özür dilerim oğlum ya. Sen biliyorsun bu işi babam ya.
Tamam.
Make it cut.
Hayır.
Firefly. Tamam, bence bu olsun.
Firefly Flicker 2.
Bence bu olsun. Fire Flicker. Firefly Flicker. Firefly ateş böceği demek Firefly. Herhalde öyleydi. Öyle miydi? Sen daha iyi biliyorsun. Firefly ateş böceği miydi? Sen biliyor musun ateş böceğini?
Evet.
Neyse. Evet, ben buyum. Ben bir gidiyorum. Merhaba. Liliba. Liliba ateş böceği. What am I going to do with you?
He.
Aa, bunu alıp ha beni kupa yapacaksın. Ondan sonra da ateş böceğini oraya atacağız. Allah Allah, kolay. Dur.
Ama dur bir şuraya bir şey var ya işte orada oraya kırmalıyım.
Dur dur bak ben ateş böceğini şuraya attım. Sen beni kupa yap.
Ama oraya nasıl
Tamam, sen beni bir kupa yap. Bir bakalım oğlum.
kupa mı? Kupa mı?
Evet, o ateş böceğini üstüme almak istiyorum ben. Ondan sonra da yukarı kaldıracağım onu. Şimdi beni 40. 40.
Dur.
Oy.
<laughs>
Ne oldu? 40 beni. Hadi.
Kırpacağım. Dur.
Dikkat. Ay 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 saçlarım kaşlarım. Tamam bırak. Tamam yeter. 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 Yeter baba.
Zaten kesemiyorum.
Yeter ama bak yamuluyorum. İttir bana onu şimdi hafifçe. Geliyor geliyor zaten. Dur bekle. Nice. Aldım ben onu. Şimdi
Ama kırmalıyız. Aa dur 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 dur.
nasıl kırmalıyız?
Oradan.
O yukarıya atacağız oğlum işte şuna.
Hayır hayır hayır. Kır.
Nasıl hayır ya?
Dur bir dur bir.
O yukarıdaki ne işe yarıyor?
Hayır şurayı açmalıyız. <laughs> Onu.
Nasıl açacağız? Nasıl?
Çekil verirsin oradan.
Nasıl açacağız? Ben o yukarıdaki ne iş yapıyor o zaman oğlum? Şu ne işe yarıyor o zaman? Niye koymuşlar?
O zaman hani oradan
Tamam özür dilerim. <laughs> Ben bilmiyorum bu oyunu, sen biliyorsun, tamam. Gel bana doğru.
sen al onu, al onu.
Alamıyorum ki, gelmiyor bana doğru. Sen ona engel oluyorsun şu an.
Onu yapmayacağım.
Aa! Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Bekle. Bekle, ben onu alacağım. Bak ben onu alacağım. Gel buraya ateş böcüsü. Ateş böcüsü. Gel buraya gel buraya. Hop. Kaldırdım kaldırdım. Tamam. Tamam çok iyiyim. Aldım ben onu. O yukarıdaki ne iş yapıyor acaba ya?
Dur ben götürsem onu. Ben götürsem onu.
Al sen götüremezsin. Kupayım ben. Niye bozdun? Dur. Ben götüreyim.
Dur bir dur bir dur. Ben götüreyim, ben götüreyim.
Ama ben kupa benim. Evet Egemen Kaan bir şeyler yapıyor. Vızır vızır vızır.
Yapacağım şey olacak.
Ne yapacaksın acaba sen? Bakayım merak ettim ben. Evet Egemen Kaan gidiyor. Gidiyor. Ben seni götüreyim birazcık. İster misin böyle?
Evet evet. Ama teki düşmesin bu.
Aa! Ama sıkıştım orada toplara ben. Nasıl olacak şimdi?
<gasps> O değil.
Bekle, bekle, bekle. Bekle yükseltiyorum seni. Yükseltiyorum seni, dur. Dur. Eğdir sağa doğru eğdirip dökebilirsin oraya, işte bu. Yes baby. Ateş böceği.
Ama dur bir.
Ateş böceği özgür kalıyor. Neye dur daha?
Ama
Neye dur daha? Bitti oğlum işte. Ateş böcüsü. Aa.
aslında
Ateş böcüsü gitsene.
Ay ateş.
Hayır, almalıyız, almalıyız.
Ha tamam, al onu götür o zaman. Tamam, basit orası artık. Tamam ben yapayım onu, çekil.
Ben yapayım, ben yapayım, ben yapayım, ben yapayım.
Hop. Tamam gitti gitti, sen yaptın zaten. Haydi bakalım bu bölümü de geçiyoruz. Nice. Gittikçe zorlaşıyor ya vallahi. Gençler siz bunu belki de 20 dakika izleyeceksiniz. Biz 1 saat oynuyoruz bunu. 1 saat. Bas bakalım, make it cut 2. Kes gitsin 2.
Make it cut two.
Sakın beni kesme. Sakın beni kesme baba.
Keseyim.
Hayır kesme. Ne demek keseyim? O zaman ben de seni kıt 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 kıt. Aa ne olduk biz? <laughs> Ne olduk biz öyle ya? Kıt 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 kıt. Ben 3 tane şey oldum. Kıt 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 kıt. Gel buraya. Gel buraya. Seni var ya seni biraz da şöyle kesip kıt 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 kıt.
Dur bir.
<laughs> Dur basılı tutayım eski halime geleyim. Ay sadece gözlerim kaldı. Ne yapıyorsun? Öldüm.
<laughs> Tamam.
No no no. Tamam bakalım. Şimdi ne diyor bu?
Ona basmalıyım.
Şuna bas diyor. Ona basınca aa, orası geliyor.
Dur bir, dur bir, dur bir. Ben yaparım bunu.
Ha tamam.
Ben bunu kendim yaparım.
Easy.
Ben bunu kendim yaparım. Bana bırak bunu.
Bana mı bırakayım? Sana mı bırakayım bunu?
Evet.
Ben de yapabilirim. Ben de yardım edeyim azıcık. Bak kırt. Kırt. Easy. Bak şimdi. Hazır mısın? Bak bak easy.
Dur bir.
Biraz kontrol etmesi zor gibi. Şöyle. Şöyle kırt.
Şu dışarıdaki moru silmeliyiz.
Şöyle bir hafif bir şey yapamıyorum ki.
Yani kesmeliyiz.
Hafif gidemiyorum. Şöyle yavaş yavaş gitmem lazım. Kırt. Orayı da kırptım. Şöyle yapsam. Ha. Ha şöyle basit easy. Niye ha dediysem. Al. Beni niye kestin?
<laughs> B'ye bas, B'ye bas, B'ye bas.
Bekle. Ben kırt. Dur. Şurayı bir düzeltmeye çalışıyordum ben de. Yapamadım. Şöyle zıplasam peki. İnerken kırtlasam. Şöyle mesela.
Bu çok easy.
What? Seni mi kestim ben? Tamam.
Evet.
Bitti tamam. Olmadı. Yes işte bu. Easy. Dağ varmış orada. Dağ dağ.
Dur bir.
Ve Egemen Kaan beni gene çok güzel yaptı. Bakın saçlarım pembe pembe. Pembe saçlı çok güzel bir hanımefendi oldum ben. Çizmelerimle çok güzel. Tamam devam et devam et. Devam et. Peki çok zor bir şey daha seçtik bakalım. Gene yumurtalı yeni bir bölüm ama. Yumurtayı aşağı tarafa ulaştırmaya çalışacağız. En zoru genelde bu oluyor ama biz bir şekilde başarıyoruz. Nasıl başardığımızı bilmiyorum.
Bir şey yapabilir miyim sana?
What?
Bir şey yapabilir miyim?
Hayır bana bir şey yapamazsın. Bakayım. Ona bastım.
Dur bir, çok güzel bir şey yapacağım.
Aa yumurta geldi.
Çok güzel bir şey yapacağım.
Basit bu, easy. Bak şimdi bak. Aa kırılıyor bu.
Hayır, kırılmıyor. Sen basıyorsun düğmeye.
Ha pardon dur çekileyim şuradan. <laughs> Ben de kırılıyor dedim. Şimdi ben şöyle yapacağım. Sen dön. Dur benim şöyle dönmem lazım ki. Hazır mısın? Dur. Şimdi dön. Bak olacak. Dön şimdi. Olmadı. Biraz daha şöyle yapayım. Biraz daha yaparsam olacak. Dönmeye devam et.
Ama kıracaksın.
Dönmeye devam et. Yo yo kırılmayacak. Yavaş dönersen olacak. Çok hızlı dönüyorsun. Yavaş yavaş dön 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 dön. Dön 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 dön. Ben şimdi onu sana bıraktıracağım bak.
Dur bir, dur bir, dur bir.
Tamam. Şöyle ittireyim sana doğru. Yes. Tamam. Şöyle döneyim. Hop. Dönmen lazım. Bu tarafa doğru dön.
Seni kesmeliyim, seni kesmeliyim.
Hayır kesmene gerek yok bence.
Kesmeliyim, kesmeliyim.
Tamam kes beni. Aa, ne oldu? Yumurtayı kestin.
Ay, kes ya.
Yumurta gitti. Gitti yumurta. Dön bir şey yap. Bilmiyorum ne yapacaksın. Ne güzel oraya kadar gelmiştik babam ya.
Gene yaparız.
Aa bir şey söyleyeceğim. Oraya da düşür diyor.
Aa, maviyi buraya, moru da buraya diyor galiba. Maviyi bu tarafa sağa doğru götürmemiz gerekiyor oğlum. Al bakayım şunu. Al bakayım şunu. Bence böyle böyle yapsak gider o ya. Bak şimdi.
Mor.
Hop. Hop.
Mor da geldi.
Ay!
<laughs>
Ama dur, işler karıştı. <laughs> Ne yapıyorsun? Hayır.
Zorlaştırdı.
Oğlum dur. O öyle olmaz. Tek tek yapmamız lazım baba. Böyle olur. Mor yanlış yere gitti mor. No. Hata dedi. Tavuk gıdakladı. Yanlış oldu, yanlış. Bunu baştan başlatman lazım şimdi.
Dur bir dur bir.
Bunu baştan başlatma. Yes, o oldu. Mor mor gelsin. Mor, tamam mor. Sarı bana yolla. Tamam, çok güzel. Yolladım sana.
Dur bir.
Ne yaptın? Niye o tarafa doğru gittin?
Ya ama sen o ama ben dönüyordum.
Bu tarafa dönseydin. Ama ters dönüyordun, o yüzden sıkıştırdın.
Ya ters dönmüyordum.
Tamam bas. Tamam, ben yanlış yaptım. Tamam. O düşecek o. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun değerli yumurta severler. Ama öyle yavaş yavaş olmayacak ya. Hızlı olacak ki. Sen hızlı hızlı dönsene sola doğru oğlum. Hızlı hızlı dön sola doğru. Hah. Dön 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 dön. Tamam. Ben sana verdim. Dön şimdi sola doğru. Tamam. Bak şimdi bak. Bu kadar basit. Gördün mü babayı? İzledin mi babayı? Çak. O kadar düşünmene gerek yok. Easy peasy. What?
<laughs>
What?
Bu büyük tavuklar.
Oğlum dur, kırdın, dur bekle bir sakin.
Bu çok zorlaştı.
Evet, zorlaştı.
Sen basıyorsun, sen basıyorsun.
Ben basıyorum da sen yumurtayı bu tarafa getirirsen şayet oraya olmayacak, yanlış. Bekle.
Hayır ama ben yapmıyorum.
Al hemen dön, hemen dön bu tarafa. Hızlıca dönmen lazım, anladın mı?
Ama büyüğüz ya.
Tamam, bir daha. Gençler, çocuklar, sizleri çok çok seviyoruz. Snipperclips eğer hoşunuza gidiyorsa, devamını istiyorsanız, en kısa sürede gelsin istiyorsanız sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Hala abone olmayanlar var orada. Lütfen. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde. Bok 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 bok. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kal.
Sevgiyle kalın. Sevgiyle kalın.